Embriyo transferi tüp bebeğin en önemli aşamalarından biridir. Hastalara embriyo transferi öncesi mutlaka sağlıklı beslenmelerini, güzel uyumalarını, streslerini azaltmalarını söylüyoruz. Hastaya bir gün öncesinden embriyo transfer saati belli olduğunda hastamızı yaklaşık bir ya da iki saat önce hastaneye davet ediyoruz. Geldikten sonra hastamızı idrara sıkıştırıyoruz. Embriyo transferi ağırlı bir işlem değil. Lütfen korkmayalım bu işten. Hatta tüp bebeğin en önemli ama en kolay aşamalarından biri, en keyifli geçen aşamalarından biri. Transfer sonrasında hastamızı yaklaşık bir iki saat dinlenme vaziyetinde tutuyoruz. İşlemde herhangi bir anestezi gerekmiyor ancak bazı özel durumlarda hastalarımıza anestezi verebiliyoruz. İşlemde çok ince bir kateter yardımıyla embriyoyu rahim içine koyuyoruz. Sonrasında hastamızı yatak istirahatine alıyoruz. Hastaya o gün ve ertesi gün birazcık daha sedanter bir yaşam sürmesini öneriyoruz ve yaklaşık transferden on on iki gün sonra hastaya kanda gebelik testiyle gebelik teşhisini koyuyoruz.